Üstüne bas, çalışır.
Evet arkadaşlar. Gene güzel bir yerdeyiz. Gezginler doğa sever olarak. Muhteşem. Karşılar komple mağara. Burası çok eski yerleşim. Burası da aynı. Şurada bir güzel mağara var. Ayı in olarak kullanmış. Diyeceksiniz nereden biliyorsun? Yeni çişini yapmış. Kuşburnu falan yemiş. Pisliğini yapmış. Arkadaşlar burada çok devasa mağaralar var. Devasa. Biri 15 odalı. Üst taraflara giremiyoruz. Yıkılmış. Bak şuralar örülü. Muhteşem bir yer arkadaşlar. Aşağısı çok büyük dere akıyor, kanyon. Burada iki dere birleşiyor, iki kanyon. Burada çok güzel, eskiden çok güzel bir yaşantı varmış arkadaşlar. Muhteşem bir yermiş, doğa harikası. Şu üst katlar hep mağara arkadaşlar. Hep mağara. Yani ayı çişini yeni yapmış. Her an karşılaşabiliriz arkadaşlar. Burada bir 3 odalı mağara var.
Hayvan nasıl yuva yapmış oraya ya?
Orayı in olarak kullanıyormuş.
Evet.
Hayvan çişini daha yeni yapmış belli yani. Bakın şu üstler komple mağara arkadaşlar. Muhteşem bir yer. Bak. Şuradan girişi var. 15 odalı. Bak Boran, karşıda bir pencere var. Boran.
Ha evet.
Daha.
Evet. Oraya çıkabilseydik çok güzel olacaktı ya.
Harika yerler. Harika. Aşağıdan su. Sesi de buraya geliyor.
Orada daha güzelmiş. Gördün mü? Oraya çıkabilseydik.
Ne oğlum?
Yukarı çıkabilseydik güzel olacaktı.
Evet.
Ha, şuradan geçiş yok değil mi oraya? Şu taraftan.
Nereden canım?
Şu yukarıdan. Ama yok.
Oradan mı onun girişi yoksa?
Böyle gidiyor herhalde ama yürünmez oradan.
Onun girişi işte oradanmıştı, kırılmış diyorum ya.
Evet, kırılmış, kopmuş, yürünmez.
Şu üstten.
He.
Evet.
Eskiden o üstünde bağlantısı varmıştı.
Şu taraftan canım, ha şu taraftan.
He he bak.
O üstünde genişmişti o üst tarafta herhalde. Orada gidiyormuştum öyle.
Uçmuş evet.
Mağaraların devamı işte orada herhalde. Mağara devamı. Yok köpekler.
Gezginler doğa sever olarak arkadaşlar geziyoruz.
Bunlar tuğla yaptıkları kayalar, biliyor musun?
Evet.
Tuğla yapıyorlar ya.
Yalnız arkadaşlar buralar çok tehlikeli. Çok sayıda yabani hayvan mevcut. Ama bakar mısınız? Şu eski yerleşim yerine bakar mısınız? Buralara pek insanlar da nadir geliyor. Evet. Evet, şu karşılar da komple bak. Karşılar da mağara. Oralar, şu karşılar, şuralar. Burası çok derin bir kanyon.
Demek ki her mağaraya dalmamak lazım.
Evet. İyi ki yani girdiğimizde içeride ayı yokmuş.
Belki o ilerlerdedir. Şu derin kayaya dalmış ayılar.
Olabilir. Olabilir.
Böyle yukarı mı çıkalım?
Evet evet, oradan gidelim.
Böyle yukarıdan yukarıdan.
Evet evet. Çukura inmeden arabaya ulaşalım.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Tırmanışa geçtik. Yani arkadaşlar buraya kamp çadırı kurmak ve 4 gün 5 gün buraya gezmek lazım. Bir günde buraya gezmeyle bitilmez arkadaşlar. Çünkü çok sayıda mağara var. Çok da yüksek. Yani en ufak bir düşmenizde şansınız yok.
Yok. Benim düştüğüm gibi. <laughs>
Evet. O yüzden dikkatli olmanız lazım. Bu demek ki yuvarlak kaya mağara neredeydi?
Evet, şuradan mı çıkalım canım?
He he, oradan canım. Evet.
Boran şu aşağı kayıyor.
Tırmanışa geçtik arkadaşlar.
Bak.
Aşağıya bakar mısınız? Buralarda her insanın yürüyüp çıkabileceği yer değil arkadaşlar.
Zeyna gel.
Yani
Zeyna'yı ver. Ha, çıkmış bile.
inişimiz 45 dakikada sürdüydü.
Canım eline ver.
Acaba tırmanışımız ne kadar sürecek?
Boran. Eline ver yavrum.
Suyun güzelliğine bakar mısınız? Çok derin kanyon.
Buradan mı çıkalım? Şöyle.
Evet evet.
Şurada mağaraymış işte.
Orada mağaraymış oğlum. Canım şuradan çıkaydın.
Nereden?
Şura bak, yol gibi.
Öyle mi?
He. Kendini şey atma, riske atma. Dinlene dinlene çıkacağız.
Şurada oturan biraz yukarıda.
Evet. Arkadaşlar.
Değil mi?
Ciğeri, nefesi kuvvetli olan buralara gelsin arkadaşlar. Her insan gezemez buralarda.
Gezemez. Biz alışkınız.
Çiğdemlerin güzelliğine bakar mısınız?
Topluyorum, evde çay da yapacağım.
Harika. Eşim evde çay yapacak.
Çay çok güzel oluyor, sapsarı.
Bu da ekibimizin gülü.
<laughs>
Zeyne Hanım.
Bizim yol arkadaşımız.
Herifler içeride de taş yığmışlar. İçeriye de bir şey yapmışlar ha.
He?
Evet. Bak şu büyük kayayla olan yer çok ilginç.
Bak şu taş yığılı yeri. İçinde de var taş. İçinde bir şeyler yapmışlar.
Ya oraya çıkış yok mu ki ya? Nereden iniyorlarmış ki? Bak Boran. Şurada da var oğlum. Aha aha.
He orayı diyorum ya orada.
Yo yo aha. Anam anam düşeceğim az daha.
Dikkat et.
Daha daha bak.
Evet, zirvede de var yukarıda. Daha Boran en zirvede.
Öyle ha. Oradan iniş mi var?
Yoksa oradan oralara bağlantım var mağaraya.
Ay bak bir şuralara bak. Oradan şuraya geçilebilir. Şuradan bak.
Geçilir.
Oradan
Canım şurada da var mağara. Aha.
Onu diyorum işte, oradan geç, orada örülmüş herhalde öyle. Bir dahakine ama gel.
Evet. Nasip olursa bir daha arkadaşlar buraya geleceğiz.
Aynen.
Çok ilginç bir yer. Çok. İnan.
burayı kaya duvarı gibi.
Manzarası harika. Çiğdemlerin güzelliğine bakın.
Şu nasıl olmuş lan kaya duvarı gibi.
Evet, evet oğlum.
En çok çiğdem burada baksana ya.
Evet.
Bunu toplamadın. Hem mola ver, dinlenin biraz.
Gezginler doğa sever olarak geziyoruz. Arkadaşlar.
Can, çiğdemler topla ona.
Evet.
Bak şurada da var.
Çok yüksek arkadaşlar bu.
Aa, şu taşa bak hele Boran nasıl duruyor.
Çok yüksek.
Her kadar taşın üstünde duruyor. Bir bak kayaya.
İnan.
Gördün mü?
Rampa aşağı inmesi bile 45 dakika sürüyor. Arkadaşlar burada mağaraların bazılarına giremedik. Önleri örülmüş. Yürüyüş yolları uçmuş. Aslında çok gizemli. Gezilmesi gereken bir yer. Araştırılması gereken bir yer.
Ne yaptın şerefsiz?
Arkadaşlar. Şu karşı dağlarda da ilginç mağaralar var. Yani arkadaşlar buraya kamp kuracaksınız. Herhalde bir 4 gün 5 gün anca burayı keşfedersiniz.
Aynen. Burası gezilmez hemen.
Ama işte şu da var.
Atmacaya bak.
Evet.
Bak bak eşi herhalde.
Evet. Ama şu da var arkadaşlar. İnanın yani.
İki tane yarasa gördüm.
Ayı pisliğini yeni yapmış çişini, büyük çişini. Fark ettik.
Füzemize dalmasınlar.
He?
Kuşburnu falan yemiş.
Füzemize dalmazsa kafamızın üstüne oturuyor.
Burada bir 3 odalı mağara var.
Zeynep'e görüyor. Orada Zeynep'e çarpar.
Onu in olarak kullanıyor herhalde. Çünkü mağaranın ağzına doğru işemiş.
Evet evet.
Tehlikeli yani.
O fazla uzakta değildir belki.
Yakınlarımızda da olabilir yani. Çünkü arkadaşlar burada köy yok. Yaşantı yok. Buralar dağların arasında iki kanyonun birleştiği bir nokta.
Zeyne gel kızım. Hep Zeyna.
Yani insan insan gezmiyor buralarda normalde.
Bunlar gel aşağı gel gel.